Gel gel gel. İn aşağı gel.
Ee, ben mi amirim?
Evet sen. Gel kardeşim gel.
Hayırdır amirim, ne oldu?
Işığı görüyor musunuz?
Görüyorum.
Yeşil yandı ama geçmediniz. Ceza yazmak zorundayım.
Amirim bıraksaydınız geçecektim herhalde ben.
Laf kalabalığı yapma bize bak, arkadaki arabaları da mağdur et.
Allah Allah. Ee, yani siz bilirsiniz ama ben arkada araba ve mağdur olan insan göremiyorum amirim.
Oldu diyorsak olmuştur. Yalan mı söylüyoruz?
Sen şimdi görev başındaki memura karşı mı geliyorsun ha?
Estağfurullah, ne haddime, eğer bıraksaydınız geçecektim gerçekten.
<laughs> Çok konuşuyor bu. Bağla şunun arabasını.
Bağlayalım amirim, bağlayalım.
Aa, amirim bağlamayın. Bunun acaba başka bir yolu yok mu?
Var aslında.
Söyle bakalım üstünde ne kadar var?
Ee, vallahi benim hiç o kadar param olmadı ki. Ee, yani bugünün hasılatı yirmi milyon...
Gidebilirsin. Seni affettik. Bu iyiliğimizi unutma.
Hadi bakalım.
Eyvah! Ben sıfırdım, eksiye düştüm. Ramço beni yiyecek.
İyi günler. Ne tarafa gidiyoruz?
Sen söyle Kazım.
Ha, tanışıyor muyuz? Pardon, ben çıkaramadım da.
Şşt, dikkatini dağıtıyorsun. Kazım, nereye gidiyoruz oğlum? Evden çıkarken ben sana ne demiştim? Hadi söyle bakayım.
Ha, anladım. Ben de şey zannetmişim. Benim adım da şey ya. <laughs>
Ben sana konuşma demedim mi kardeşim? Sen konuşursan o konuşmaz. Biraz sessizlik ya.
Hı, çattık iyi mi?
Kazım, akıllı oğlum benim. Nereye gidiyoruz? Bak sana kopya da veriyorum. Baş harfi Ç. Hatırladın değil mi? Hadi söyle bakayım.
Hadi sor sor sor.
Ee, dünyanın yedi harikasından biri. Neydi bu?
Abuzer.
Alo. Duymadım zannetmeyin ha.
Olmaz böyle ya. Vallahi billahi olmaz böyle. Göz göre göre gitti bütün hasılat Ramço.
Hayırdır oğlum, gene mi altılı yattı?
Ne altılısı Murat amca ya? Trafik cezası diyorum. Kaşının üstünde neden gözüm var, gözünün altında neden kaşım var diye bastılar cezayı. Bütün hasılatı aldılar.
Allah Allah, ne iştir bu ya? Her gelen ceza yiyip geliyor.
Şş, bak bakmayın öyle, vallahi de billahi de ceza yedim ya.
Kime, Nuray'a mı yakalandın?
Ya Nuray'a yakalansak gene iyi. Hiç değilse kız güzel. Bu tip sizin biriydi böyle, ne bileyim kaşını gözünü oynatıyordu. Tiki vardı herhalde.
Anlaşıldı. Aynı ekibe yakalanmışsın. Bugün Kazım da onlardan ceza yemiş.
Vallahi Kazım abiyi bilmiyorum ama ekmek kuran çarpsın ki benim bir suçum yok Ramço. Vallahi de billahi de boş yere yazdılar cezayı.
Ne yapalım oğlum? Olan oldu artık. Ölüm yok ya ucunda.
Ramazan ben çıkıyorum. Arabayı tamirden alacağım ya.
Oldu Murat.
E, dur Murat abicim, ben seni bırakayım. Hadi peki.
Gel abiciğim. Eyvallah.
Ne şanssız bir adamım ben Ramço ya. Gelen vuruyor, giden vuruyor.
Abi ben buradan geliyordum. Valla sinyal verdim, kendiniz de gördünüz abi ya.
Sinyal verme.
Verdim abi.
Yaz amirim.
Verme.
Ben cezanı
Ellerini oynat.
Sen tek başına idare edebilirsin değil mi?
Tabii amirim, siz merak etmeyin, işinizi halledin.
Yok ben fazla geç kalmayacağım zaten. Ev sahibiyle kontratı yenileyip geleceğim, tamam mı kızım?
Tamam.
Hadi hayırlı işler.
Sağ olun. Aa, kim bunlar ya?
Hay Allah ya, nereden çıktı şimdi o?
Hadi kardeşim üstünde ne varsa ver, hadi hadi.
Dur bakalım.
Hadi hadi, hadi canım, hadi çabuk çabuk.
Kolay gelsin.
Sağ, Sağ olun.
Bir yanlışlık olmasın arkadaşlar. Bu bölge benim bölgem.
Ee, bizi de bu bölgeye atadılar.
Allah Allah.
<laughs> Neyse canım, bölge geniş. Size de yeter, bize de yeter. <laughs>
Allah! Durağa fıstık gibi bir kız geliyor.
Aa, Selim bu ya. Eşek kafalı, o benim arkadaşımın kızı. Hoş geldin Selim. Hoş geldin kızım. Geçin şöyle, buyurun.
Buyurun.
Teşekkürler, teşekkürler.
Buyurun.
Kenan, Ömer, gelin oğlum bir dakika.
Söyle abi.
Ee, söyle Ramço.
Ha, işte size bahsettiğim arkadaşım Selim Bey ve ders vereceğiniz kızı İpek Hanım.
Aa, öyle mi? Memnun oldum.
Biz de memnun olduk. Sınavdan önce bir iki ders verip pratiğini artırırsanız memnun olurum çocuklar.
<laughs> Ee, rica ederiz, ne önemi var? Tabii veririz.
Ee, ne zaman başlıyoruz derse?
Ne zaman uygun olursanız o zaman başlayalım. Size zahmet olacak ama.
Aa, ne demek canım, olur mu? Ne zahmet öyle?
Zahmet mi olurmuş, aşk olsun.
Ee çocuklar, bu iş size düşüyor. Hadi bakalım İpek Hanım'a öğretin bakalım şu direksiyonu.
Ramço? Aa, ben hemen bir çalışma programı... <clears throat> Yani biz bir çalışma programı hazırlar, hemen uygulamaya sokarız. <laughs> Ben de.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz de.
Çengelköy'e gidiyoruz de, Çengelköy'e desene. Kuş Kazım.
Düz gidiyoruz değil mi efendim?
Evet evet. Emeklerim haram olsun. Namkör Kazım, alçak Kazım, şerefsiz Kazım.
Beyefendi bu kadar yüklenmeyin hayvana. Yazıktır, günahtır ya.
Konuşsana. Hiç değilse ağaç de. Bak ağaç. Sana söylüyorum Kazım. Hay Kazım gibi adım bassın. Adı uğursuz Kazım. Adı çirkin Kazım. Adı salak, kendi salak Kazım.
Ee, yeter be. O kadar da uzun boylu değil beyefendi. Hakaret edecekseniz kuşunuzu hakaret edin. Ben kendi adıma hakaret ettirmem, tamam mı?
Affedersiniz, sizin adınız Kazım.
Bana bak, o adı ağzına alma. O adı ağzına alma ha.
Öğreniyor galiba, şu arabayı çalıştırsan diyorum.
Çalışmıyor.
Çalışır çalışır, gaza bas.
E biz neye basıyoruz? Çalışmıyor işte.
Durun bakalım, acele etmeyin.
Ne oldu? Bir sorun mu var?
Evet, hem de büyük bir sorun. Amirlerin bu bölgeye kimsenin atanmadığını söylediler. Kimliklerinizi görebilir miyim?
Ee, size kimlik göstermek zorunda değiliz.
Eh iyi o zaman bu sorunu merkezde halledelim.
<laughs> Bana bak sen çok olmaya başladın. Gel bakalım, gel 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 gel.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun sen? Konuşmalarına dikkat et.
Kolumu bırak, kolumu bırak.
Kimsin sen? Kimle konuştuğunu biliyor musun sen? Bilmiyorum.
Celal şuradan döneceksin.
Biliyorum abi, Abdullah Osman'ın yeri değil mi?
Evet.
Tamam. Aa, bu Nuray değil mi oradaki?
Evet.
E Zor kullan sen ne olur işine bak işine. Bizimle ilgilenme. Bizimle ilgilenme.
Bir dakika ya, hop hop hop. Ne oluyor ya? Bir dakika, bir dakika, ne oluyor ya?
Bunlar soyguncu, sahte makbuzla insanları soyarken yakaladım.
Yok canım, inanmayın siz ona.
Dur bakalım. Neler oldu anlat bakayım kızım.
Yok bir şey, yanlış anlaşılma oldu. Arkadaş bizi tanıyamadı.
Tanımam tabii, polisseniz kimliğinizi gösterin.
Kimliğe gerek yok. Tanıdım seni Tikli Cevdet. Demek hala akıllanmadın ha. Yakala Celal.
Ama beyefendi.
Bırak kolumu ya.
Yürü şu arabaya.
Ya.
Hasılat nasıl gitti?
Gir içeri.
Çok kötüydü beyefendi.
Gir bakayım sen de. Gir bakayım sen de. Yürü.
İçeri.
Ya Murat abi, bizimkilere ceza kesenler de bunlar olmasın.
Hiç şüphen olmasın. Tanırım ben bunları. Daha kimlerin canlarını yakmışlardır.
İyisiniz değil mi?
İyiyim, teşekkür ederim.